Kalça sıkışma sendromu bu femoroacetabular impingement olarak da geçiyor. Zaten bu eklemde, yani femoroacetabular eklem dediğimiz kalça ekleminin bir şekilde sıkışması. Bunun çeşitli tipleri var. Buna kerpeten tipi olan da diyebiliyoruz. Burada acetabulum femur başını daha fazla içeri doğru alıp sıkıştırabiliyor. Ya da açıda bir değişiklik olabiliyor. Alfa açısı dediğimiz bir açı var. Bu açıda 50 derecenin üzerine çıkması kem tipi dediğimiz sıkışmaya neden olabiliyor. Bunların ikisinin karışık olan tipleri de var. Buna da karışık tip sıkışma sendromu diyoruz. Sıkışma sendromları öncelikle konservatif tedavileri, yani fizik tedavi, çeşitli egzersiz tedavileri, özellikle kalça ekleminin mobilize edilmesi, yükün o ekleme daha az bindirilmesi gibi tedavilerle iyi sonuçlar alabiliyoruz. Bunlarla sonuç alamazsak enjeksiyon tedavileri denenebiliyor. Kalça eklemi içine işte PRP, hyaluronik asit, ozon gibi, hatta son dönemlerde kök hücre tedavileri de yapılabiliyor. Bu tedavilerde sonuç vermezse en sonunda cerrahiye doğru gidebiliyor bu femoroacetabular impingement durumu.